Arkadaşlar bugün Yiğit bir tane bug bulduk.
Evet arkadaşlar bakın ben tam aşağı dibine inince bakın.
Bak, şuraya geçiyor ya Yiğit Ali. Bakın arkadaşlar. Yok öyle göremezler. Aa, dur dur. Olmadı. Hemen yapıyorum. Hadi.
Ha.
Şöyle yapıyorum ya arkadaşlar.
Evet.
Şu anda Yiğit Ali aşağı gidiyor.
Evet.
Bakın size kanalda benim ekranda da aynı şeyi yapacak. Bakın şimdi. Gördünüz mü?
Evet. Dur ben oraya geçeyim, Ahmet bir daha oraya geçsin.
Bu gerçek bir var. Bir dakika. Size gösterelim. Şöyle.
Ahmet niye aşağı indin?
Oraya geçtiler ya. Yiğit Ali'yi bekliyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bakın şimdi Yiğit Ali çıktı yukarıda. Size de göstermiş olayım bu arada. Belki arkadaşlarımıza paylaş.
Evet. Burada şu anda. Bakın.
Hadi. Hadi hızlı hızlı bas Yiğit Ali, öyle olmaz.
Yapıyorum.
Hızlı hızlı böyle bas.
Tam oraya gitmemişsin ki sen duvara yaklaştın.
Yiğit Ali dur dur. Sen beni oynat. Yiğit Ali öyle yapamıyor ki. Kaç kere? Ha arkadaşlar. Bir dakika ya, bana bir versene. Ben yapacağım, dur. Beklesene Yiğit Ali. Bak bana ver. Öyle bas. Bak. Bakın arkadaşlar. Öyle oluyor. Bu da bizim bakımız. Böyle aşağı gidiliyor. Başka bakları da var bunun. Onları da çekmeyi istiyorsanız kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.